Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika haberler getirdim. Duy Beni'nin Melisa'sı nefesleri kesti. Süper mini elbisesiyle pozları olay oldu. Duy Beni dizisindeki rolüyle dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu Sümeyye Aydoğan sosyal medya hesaplarında cesur bir paylaşımda bulundu. Aydoğan süper mini elbisesi ile bir pozunu takipçilerinin beğenisine sundu. Oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni alırken sevenlerden de yorum yağdı. iki bin bir yılında Kahraman Babam ile oyunculuk kariyerine başlayan, ardından da Gençen Ya Sadakatsiz ve Akif gibi çeşitli projelerde rol alan oyuncu Sümeyye Aydoğan şimdilerde Duy Beni dizisinde dikkat çekiyor. Dizinin Melisa'sı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündeme geldi. yirmi beş yaşındaki genç oyuncu bir nokta bir milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabında süper mini elbisesiyle verdiği bir pozu paylaştı. Oyuncunun bugün notuyla yayınlandığı fotoğrafı kısa sürede sosyal medyada yayılırken binlerce beğeni aldı. Fiziği ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken genç oyuncunun paylaşımına bu güzellik gerçek mi yorumları yapıldı.